Yani İstanbul'un, Ankara'nın, Adana'nın, Antalya'nın, Balıkesir'in, Bursa'nın ve benzer yerlerin ya da Güneydoğu'yu tekrar HDP'lilerin çok net bir şekilde açık arayla tekrar kazanıyor olmaları halinde bu sefer ülkeyi yöneten iktidar bloğu çok ciddi bir siyasi krizin içerisine girecek. Daha doğrusu var oldukları siyasi kriz alenileşmiş olacak. 24 Haziran'da böyle bir durum söz konusuydu. Muharrem İnce bence büyük ölçüde, Muharrem İnce'nin ki kendisinin başarılı olduğunu hep hala ne zamandır sesi çıkmıyor ama iddia ediyor. Bence Muharrem İnce'nin çok büyük stratejik yanlışları nedeniyle ikinci tura bile kalamadı. Ertelendi krizin görünürlüğü. Eğer ikinci tura kalmış olsaydı ki normali oydu, o zaman bu kriz o tarihte çıkacaktı. Şimdi belli ki bu krizin, özellikle Erdoğan'ın yaşadığı siyasi ideolojik krizin ortaya çıkma ihtimali hayli yüksek. Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün yaptığı bu paylaşım bana bunu düşündürüyor. Yani bir devletin bekası, Türkiye'nin bir bekası diye bir sorun yok. Ancak AKP-MHP koalisyonunun, daha doğrusu Erdoğan-Bahçeli koalisyonunun bekası, sürdürülebilirliği sorunu var. Bu bağlamda konuşacak daha çok şey var. Örneğin yeni parti meselesi tekrar tekrar gündemde geliyor, tartışılıyor, spekülasyonlar yapılıyor. Bunu daha sonra tekrar ele almak istiyorum. Yakın tarihte yapmıştım ama yeniden ele almak istiyorum. Ancak burada şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir televizyon kanalında söylediği, yollarını ayırmış olan, yani AK Parti'den yollarını ayırmış olan kişilerle tekrar bir araya gelmelerinin mümkün olmadığı yolunda bir açıklama var. Bu açıklama bence çok önemli. Ben bunun böyle olabileceğini düşünmüyorum. Eğer şu tweet'in bize gösterdiği gibi gerçekten iktidar bloğu ciddi bir kriz içerisindeyse ve bu da sandıklara yansırsa ve sandıktan AKP-MHP ittifakının, Cumhur İttifakı'nın bariz bir yenilgisi çıkarsa büyük bir ihtimalle bu koalisyon dağılır. Öyle tahmin ediyorum ve dağılması halinde ki burada maddelerden birisi pazara kadar değil mezara kadar diyor ittifak için, Cumhur İttifakı'nın. Ama bu seçim bu aslında ittifakın ömrünü de teyit edeceğimiz bir seçim olacak. Eğer bir hezimet olursa iktidar ortakları için büyük bir ihtimalle bu dağılır ve Erdoğan'ın önündeki en ciddi seçeneklerden birisi kenara ittiği, dışladığı, marjinalleştirdiği eski yol arkadaşlarının tekrar bir şekilde geri kazanmak olur. Bunu daha sonraki bir yayında daha uzun boylu anlatmak istiyorum.